Bingöl'e gideceğiz. Bingöl'de yıllar önce boyu kısa diye okula alınmakta tereddüt edilen ve ayaklarının altına konan tabure sayesinde boyu yetişen Kadir Çelik, Milli Eğitim Bakanlığı'nca Türkiye'de yılın öğretmeni seçildi. 17 yıldır sınıf öğretmenliği yapan Kadir Çelik, çocuk yaşta okumak için yaşadığı zorlukları hatırlamış ve anlatmış. Bununla ilgili bir VTR'miz var. Buyurun.
Yaşım 44. Bizim çocukluk yıllarımızda okumak, okula gitmek daha zordu. Köy şartları, birleştirilmiş sınıflar, imkansızlıklar daha fazlaydı. Bir gün rahmetli babam elimden tuttu. Ablalarım okula gittiği için ben de çok hevesliydim. Seni okula yazdırayım dedi. Yaşım 6. O tarihlerde gittik. Okul müdürü, kimliğim de yok tabii. Eski zamanlarda kimlik çıkartmak da zor. İnandıramıyoruz. Hani yaşımızın büyük, o 6 yaşında olduğumuz daha da küçük gözüküyoruz. Olmaz dediler. Okul müdürümüz Özdemir Hoca vardı. Allah rahmet eylesin. Özdemir hocamız daha sonra peki dedi, o zaman dedi masaya bir kağıt koydu. Buyur dedi. Bundaki yazanların aynısını yaz dedi. Şimdi benim masayı görme gibi bir şansım yok. Masa benim boyumdan daha büyük. O süreçte de ben ayağımın altına kasa gibi ya da tabure gibi bir şey getirdiler. Masayı kısmen gördüm ve o kağıtta yazan bilgileri birebir kopyalamaya çalıştım. Gelişim küçük olduğu için acaba eğitim ortamından çıkabilir mi, geri dönebilir mi tezatları oluyordu, düşünceleri oluyordu. Ama tabii benim için bir tutkuydu o. Artık sürekli çalışmak, soru çözmek, eğitimle ilgilenmek, öğretmenlerimin peşinde gitmek. Öğretmen zaten beni öğretmen olmaya iten de öğretmenlerimdi. Onlara olan sevgim, saygım, yaptıkları işin kutsallığı benim için bambaşka bir duyguydu. Yapmış olduğumuz öğrenciye hitap etme, fark yaratan çalışmalarımız oldu. Bu çalışmalarım sonucunda yılın öğretmeni seçildim. Bu benim için tabii ki gururdur ama benim asıl beklentim bu öğrencilerim de gün gelip yılın öğretmeni seçilmeleri, onların da bu duyguyu yaşamaları, onların da çocukların ruhuna temas etmeleri.
Kadir hocamız yılın öğretmeni seçildi. Onu çok seviyoruz. Birlikte onun gibi olmak için çalışıp başaracağız.
Evet, bir öğretmenin öğrencisine ilham olması, öğretmenin yıllar sonra yılın öğretmeni seçilmesi ve gördüğünüz gibi kendi öğrencilerine de Kadir öğretmen ilham olmaya devam ediyor. Sevgilerimizi gönderiyoruz.
Her öğretmen öğrencilerinin identifike edeceği, benimseyebileceği, onun gibi olmak için isteyebileceği bir psikolojik etki yaratır. Bu hepimizde de vardı. Buradan bu memleketin Ellerinde gelişecek olan insanları yetiştiren tüm öğretmenlere buradan saygılarımızı iletelim.
Evet, saygılarımızı iletelim gerçekten.